Kripto para piyasaları ile ilgileniyorsanız veya ilgilenmek istiyorsanız kendinizi geliştirmek için öğrenmeniz gereken konulardan biri de dolar endeksi, yani D X Y. Dolar endeksi ne demek? Doların gücü demek aslında. Doların diğer birimlere göre gücü demek. Dolar endeksi ne kadar yükselirse doların gücü o kadar artar, para dolara kayar demek. Dolar endeksi ne kadar düşerse para da riskli piyasalara doğru kayıyor demek oluyor bu da. Yani bu da Bitcoin'in artışına neden oluyor. Bitcoin'in üzerinde böyle bir etkisi var. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi grafiğin tam şurasına baktığınız zaman dolar endeksi buradan yükselmeye başlıyor ve buraya kadar yüzde beşlik bir yükseliş sergiliyor. Bu dolar endeksinin yükselmesinin karşısında Bitcoin'e baktığımızda yavaş yavaş burada aşağı düştüğünü görebileceksiniz. Veya şu tarafa bakalım. Mesela dolar endeksi son zamanlarda ne olmuş? Bak tık burada yükselmiş. Burada güzel bir yükseliş yapmış dolar endeksi. Dolar endeksi yükseldiği için bakın Bitcoin'de tak düşmüş. Görmüş olduğunuz gibi. Ya da şöyle bakalım. Dolar endeksi buradan aşağı doğru düşüyor. Bitcoin de buradan yukarı doğru çıkıyor. Yani dolar endeksi demek paranın dolara kayması demek. Dolar endeksi yükselirse para dolara kayar, Bitcoin'den çıkar. Dolar endeksi düşerse para dolardan çıkar, Bitcoin'e kayar. Bitcoin de bu şekilde yükselmiş olur. Son zamanlarda gördüğünüz gibi dolar endeksi düşüyor ve kriptodaki yani Bitcoin'deki fiyatta artış gözüküyor. Bu şekilde üzerinde bir etkisi var. Ee, tamamen dolar endeksine bağlı kalarak asla işlem yapmayın. Asla böyle bir şey hata yapmayın. Dolar endeksinin evet etkisi var üzerinde, ee, ama yüzde yüz bir etkisi yok. Ee, onun oranını siz kendi stratejinizi belirleyerek seçeceksiniz. Birçok şeye bakacaksınız. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi dolar endeksi yükselmeye başlıyor. Bitcoin'de nasıl bir düşüş görüyorduk? Aynı düşüşü aslında Nasdaq borsasında da, yani Amerikan borsasında da görüyoruz. Dolar endeksi burada yükselmeye başlıyor. Para dolara kayıyor. Yani büyük para olan büyük yatırımcılar, büyük balinalar parasını güvenli limana yani faize getiriyor. Ne yapıyor bu da? Borsaya etkisi negatif yönlü oluyor ve Nasdaq borsasında bir düşüş görüyorsunuz. E, dolar endeksini birçok para birimine ters orantılı bir şekilde kullanabilirsiniz. Kriptoda bunu ters indikatör olarak kullanabilirsiniz. Dolar endeksini nasıl bulacağım diye soruyorsanız e, şu tarafı açın, D X Y yazın ve şu T B C yazılı olanın en üsttekine girin. Bu şekilde dolar endeksini görebilirsiniz.